Merhaba magazin severler. Bugün on sekiz Nisan Pazar. Bir sokağa çıkma yasağında daha hep birlikte evlerdeyiz. Sizlere bu videomuzda dünün yani on yedi Nisan Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir kısa haber turu sunacağız. Burada başlıklarını ve e, fotoğraflarını gördüğünüz haberlerin geniş detaylarını biliyorsunuz ki magazinkolik nokta com sitemize girerek detaylı olarak, ayrıntılı olarak okuyabilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan hemen e, haberlerimize geçmek istiyorum. Dünün en çok okunan haberi Şener Özbayraklı ile eşi Şilan Makal e, Özbayraklı'nın e, hamilelik haberlerini vermeleri ve hamilelik fotoğraflarını paylaşmalarıydı. E, bu sizin tarafınızdan dünün en çok okunan haberi yapıldı. Dünün en çok okunan ikinci haberi ise Ece Seçkin'in Pugby oyunu var biliyorsunuz. Oranın e, neredeyse reklam yüzü oldu. Kendisi de bir oyuncu aynı zamanda. Onun için yaptığı bir şarkı var. Şarkının klibini de izleyebilirsiniz sitemize girerek e, ve şarkı hakkında da bilgi alabilirsiniz. E, gün geçmiyor ki bir tane size koronavirüs haberi vermeyelim, üzücü haber vermeyelim. Dünkü haberde Gonca Vuslateri'den geldi. O da pozitif olduğunu açıkladı ve tedavisine başlandığını söyledi. Dün iki tane bebek haberi vardı. Bunlardan bir tanesi John Bono, Can Bonomo ve Öykü Karayel'in çocukları Roman'ın dünyaya gelmesiydi. Ee, bu birinci bebek haberimizdi. İkinci bebek haberimiz ise e, Güldür Güldür Show'un e, önemli ismi, önemli komedyen Onur Atilla'nın ikinci bebek müjdesi vermesiydi. Ee, biz Allah tamamını erdirsin diyoruz. Öykü Can e, çiftine de e, sağlıklı bir ömür diliyoruz bebekleriyle beraber. Efendim dün e, bir de veda haberimiz vardı. Prens Philippe, biliyorsunuz İngiltere Kraliçesi'nin eşi e, hayata veda etmişti. Dün cenaze töreni kaldırıldı. İngiliz geleneklerine göre, kraliyet geleneklerine göre. E, bununla ilgili haberleri e, sitemizde okuyabilirsiniz. Helen McCrory e, Kendisi önemli bir sinema oyuncusuydu. O da hayata vefa, veda etti. E, toprağı bol olsun diyoruz. Öykü Çelik e, biliyorsunuz Survivor'dan sonra evleneceğini açıklamıştı. Düğün tarihini e, anons etti, açıkladı. Dünün tabii editörün seçtiği haber bence flash haberi e, Rıza Zarrab, Ebru Gündeş boşanmasına e, Hadise'nin adının katılmasıydı. Hadise'nin adı nasıl katıldı? E, Ebru Gündeş biliyorsunuz e, başka kadınlarla beraber olduğunu, başka kadınlara yatırım yaptığını söylemişti kocasının boşanma dilekçesinde. Bazı çevreler e, o kadınlardan birinin Hadise olduğunu iddia ediyor ve hatta bir klipte giydiği elbisenin yüz kırk altı bin dolarlık elbisenin e, Rıza Zarrab tarafından hediye edildiği Hadiseye iddia edildi. Hadise ise buna süratle ve kesinlikle karşı çıkıyor ve e, kanun önünde e, namusumu benim kim koruyacak, kim kurtaracak gibi bir açıklama yaptı. E, haberimizde okuyabilirsiniz. Erkan Oğur, İbrahim Kalın'la birlikte bir e, düet e, hikayesi var. E, ikisi, her iki tarafta bir açıklama yaptılar bu konuda. E, ilginç bir haber. E, bu arada e, bu akşam ekranlara gelecek olan tam altı tane dizinin biz size fragmanlarını ve bölüm özetlerini yayınladık. E, bu akşam hangi dizileri izleyeceksiniz ekranlarda? T R T birdeki yeni ama kült haline gelen dizisi Teşkilat, e, Fox T V'deki Tamer Karadağ'ın katılmasıyla kadrosunu kuvvetlendiren Savaşçı, e, Star T V'de e, ilk, ilk günlerdeki başarısını yakalamaktan uzak olan Menajerimi Ara, Fox T V'deki Kefaret, A T V'deki Hercai ve gene T R T birdeki Tozkoparan İskender bugün ekranlara gelecek olan dizilerden bazıları. Dediğim gibi Magazinkolik'e girerek bu bölümlerin fragmanlarını izleyebilir, bölüm özetlerini okuyabilir, dizinizi daha bilinçli bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan önce sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Instagram'da lütfen bizi takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve lütfen her türlü eleştiri, öneri, istek, şikayet, dilek, talep, düşünce ve fikrinizi bize aşağıda bulunan yorumlar bölümüne yazarak iletebilirsiniz. Hepinize mutlu ve sağlıklı bir pazar günü diliyorum. Hoşça kalın.